Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konum altı yüz bin liraya alınabilecek otomobiller. iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayına girmiş bulunmaktayız ve otomobil fiyatları her geçen gün daha da fazla artış gösteriyor. Piyasa videolarında bundan hep bahsediyorum fakat benden istediğiniz bir seri daha var. Kaç paraya hangi otomobil alınır? Bu seriye iki bin yirmi üç ortasında tekrar başladım ve bu ay muhtemelen tamamlamış olacağız. Şimdi şundan başlayalım. Benim altı yüz bin lira dediğim para yaklaşık beş yüz altmış bin lirayla altı yüz otuz bin lira arasında bir para. altı yüz otuz otuz beş olur, kırk olur, kırk beş olur. Bunları çok önemsemiyoruz artık. Çünkü on on beş bin lira para kazanırken zor ama harcarken oldukça kolay bir para arkadaşlar. O yüzden buna böyle davranmamız gerekiyor. Şimdi gelelim bu paraya alınabilecek arabalara. iki bin on iki on üç model civarında bir Alfa Romeo Giulietta bu paraya alınabiliyor. Bunun özellikle bir dört T B versiyonu veya bir altı dizeli satın alınıyor arkadaşlar. Manueli zaten rahatlıkla bulunuyor ama mümkün mertebe çift kavramalı otomatik şanzımanı tercih edin. Çift kavramalı şanzıman ileride kavrama probleminiz olabilir. Bundan dolayı bir para harcamanız gerekebilir. Parça değişimi yapmanız gerekebilir. Fakat günümüzde trend artık otomatik şanzıman trendi. Katma değeri daha yüksek olur eğer otomatik şanzımanlı bir Alfa Romeo alırsanız veya herhangi bir otomobil. Bu aracın platformu, alt takımı, motoru, şanzımanı bunlar zaten fiyat grubuyla ortak olduğu için sizi çokça fazla yormayacaktır. Alacağınız arabanın Alfa Romeo'ya has işte farıdır, panjurudur, kaporta dışında diğer tüm detayları fiyat grubundan daha pahalıdır. Bunlarda bir problem yoksa ufak tefek mekanik sıkıntıyı çözmeniz pek mümkün. Özellikle dizelleri zaten ciddi manada sorunsuz. iki bin on bir, on iki, on üç bantlarında bir Citroen C beş satın almanız mümkün. Kilometresi yüz bin ile yüz seksen bin kilometre arasında olacaktır. Bu otomobilin otomatik versiyonları da satılıyor. Otomatikleri tek kavramalı, yani robotize bir otomatik şanzıman. Konforsuz fakat otomatik mi otomatik. Manuelini zaten rahatlıkla bulmanız mümkün. Üçüncü seçenek Fiat Egea. Egea gerçekten dört yüz bin liradan beri muhtemelen sekiz yüze kadar listemizde olacak. Farklı motor seçenekleriyle karşımıza çıkan bir araba. Türkiye'nin fiyat performans arabası Egea, Accent Blue gibi otomobiller. Zaten bunlar olmasaydı ne alacaktık açıkçası onu da bilmiyorum. Her listeye dahil olabilen, farklı varyasyonlarla dahil olabilen modeller bunlar. Ülkemizde satılan bir litre turbo benzinli üç silindirli versiyonu, bir altı dizeli, bir üç dizeli, bir altı benzinli otomatiği ve hatta bir dört T-Jet'i yani turbo benzinlisi bu paraya satın alınabiliyor. Kilometreler değişkenlik gösterebiliyor. bir dört alınıyor ama ben bu paraya açıkçası bir dört almazdım. sıfır diye belki alınabilir ama onun dışında bineceksem eğer bir dördünü tercih etmezdim. bir sıfırı daha iyi performans veriyor zaten. L P G'siz de yakıt tüketimi yakın oluyor. bir altı atmosferik alır, L P G takarım, yine daha iyi. En azından otomatik bir araba almış olurum. bir üç zaten sorunsuz bir motor.
bir altıda ufak tefek sensör problemi dışında ciddi bir problem yaşamayacağınız yine sorunsuz bir dizel motor. Egea alacak olsaydım çok yüksek ihtimalle hatchback'ini tercih ederdim veya station wagon'unu tercih ederdim. Hatchback bu paralara bulunabiliyor. Çünkü hatchback'in yalıtımı daha iyi. Hatchback daha güzel bir hissiyat verecektir diye düşünüyorum. Şöyle dolu dolu, biraz kilometreli ama dolu dolu Focus üç bir altı benzinli veya bir altı dizel almanız mümkün. Benzinlilerinde subap sorunu, şarj dinamosu problemi, otomatik alacaksanız benzinli de kararsızlık problemi gibi problemler var. Focus üçün otomatik şanzımanı da Power Shift'tir. Bu da çift kavramalı bir şanzımandır. Baskı balata değişmişini bulur alırsanız çok daha güzel olur. bir altı dizeli manueldir. Hem yüz on beşliği hem de doksan beş beygirliği alınır ve lezzette binilir. iki bin on iki model civarında bir Honda Jazz almanız mümkün. Honda Jazz'ın otomatik şanzımanlısı bu yıllarda hem iShift olarak hem de C V T olarak geliyor. iShift'i robotize bir şanzıman, C V T zaten C V T bir şanzıman. Özellikle C V T'sini bulabilirseniz daha avantajlı olur sizin için. Ama çok temiz bir iShift bulduk, alalım mı? Alın abi. Ciddi bir problemi yok. Sadece baskı balata değiştirirsiniz. Bazen kontrol ünitesi masrafı yapabilirsiniz. Onun dışında ciddi bir sorununuz olmaz. Rahatlıkla binersiniz. L P G'ye uyumludur. Çok bir kronik problemi yoktur. İçi bir hayli geniştir. Cam tavanlısını alırsanız ciddi ferahtır. iki bin on dört, on beş, on altı civarında bir Hyundai Accent Blue almanız mümkün. Blue'nun özellikle yedi ileri D C T şanzımanı, yani çift kavramalı şanzımanlı versiyonunu bulursanız yakıt tüketimi ve konfor anlamında daha iyi bir otomobil almış olursunuz. Makyajsız versiyonunda dört ileri tork konvertörlü şanzıman geliyor. Evet, bu şanzıman daha sorunsuz fakat yakıt tüketimine ciddi bir etken. Bu bir altı dizel motor zaten yakıyor diğer emsallerine göre. Bir de tork konvertörü dört ileri şanzımanla birlik, birleştiğinde daha katmerli bir hal alıyor bu yakıt. O yüzden yedi ilerisini tercih ederseniz daha avantajlı olur. Performans anlamında da tabii daha avantajlı olur. iki bin on altı model civarında bir dört otomatik Hyundai i yirmi tavsiye ederim. Bu arabanın özellikle cam tavanlısı çok tutulur piyasada. Cam tavanlı bulur alırsanız daha iyi olur. Performansı zayıftır. L P G'ye uyumludur. Ciddi bir kronik problemi yoktur. Bu otomobili alırsanız yakıt tüketimi probleminiz olur. Şehir içinde on bir litrelere ulaşması çok zor değildir. O yüzden bu otomobilin L P G'li versiyonunu alırsanız veya L P G'de binerseniz zaten sorunsuz bineceğiniz için daha iyi olur sizin için. O zaman daha bir fiyat performans otomobili almış olursunuz. Bu tarz atmosferik motorlara artık günümüzde L P G'li binilmesini ben tavsiye ediyorum. iki bin on iki model civarında Hyundai Elantra bir altı otomatik, otomatiği altı ileri tork konvertörlüdür veya bir altı benzinli satın alabiliyorsunuz. Yine çok ciddi kronik problemi olmayan, arka süspansiyon dizaynından dolayı birazcık arkası fazla salınımlı olan fakat oldukça geniş bir otomobil. Yani bu model yıllarında alabileceğiniz en temiz C segmenti araçlar Elantra tarafında, donanımları da gayet güzel. Tavsiye ederim bu otomobili. Ya ben yeni araba almak istiyorum, sıfır olsun, küçük bir arabam olsun diyorsan Kia Picanto bir litre altmış yedi beygir otomatik alabiliyorsun. dört ileri tork konvertörlü şanzımanla geliyor. Çok güçlü değil ama bir tık daha teknolojik. En azından ekranı falan var orijinal. Geri görüş kameraları var. Bu otomobili tercih edebilirsin. Bu yeni başlayacaklar için güzel bir avantaj olur.
Yeni başlayacaklara ekseri eski araba aldırmaya çalışır otomobilciler. Ama ben yeni araba almalarını tavsiye ederim. Alırsın, kaskonu yaptırırsın. Kaza bela durumunda kaskon zaten karşılar. E küçük de bir araba, yönlendirmesi gayet kolay. Bir de en azından airbagleri çalışır. Özellikle şehir içinde kullanacaksan veya yeni başlayan biriysen kesinlikle kesinlikle Picanto senin araban. iki bin on iki model civarında bir Mazda üç satın alabiliyorsun. Bu model yıllarında üretilen Mazda üç sedan ve hatchback olarak gelir. İkisini de alabilirsin. Bir tık dardır emsallerine göre. Onun dışında otomatik şanzımanı dört ileridir. Manuel şanzımanı ise beş ileri olarak gelir. Manuel alırsan daha performanslı bir araba almış olursun. Otomatiklerin performansı daha zayıftır manuellere göre. Vites geçişleri biraz yavaştır ama sorunsuzdur. Bu otomobilde yaşayacağın en büyük kronik problem subap problemi. L P G'de kullanıyorsan subap değiştirir, yoluna devam edersin. Oldukça güzel yol tutan ve keyif veren bir arabadır. Mazda üçte tavsiye ederim. Astra J bir dört turbo veya bir altı dizel bu paralara rahatlıkla alabiliyorsun. iki bin on iki, on üç, on dört yıllarına ait. bir dört turboların kronik problemleri vardır. bir altı dizel nispeten daha sorunsuz bir motor. Yani bunda çok küçük sensör sorunları dışında pek bir sorun yaşamazsın. Düzgün de bakılmışsa uzun yıllar sana hizmet eder. Performansı da gayet iyidir. Kağıt üzerindeki üç yüz yirmi tork yüz otuz altı beygire göre bir tık zayıftır ama yine de diğerlerinden daha iyidir. bir altı dizeli sorunsuz anlamında, sorunsuzluk anlamında iyi olacağı gibi şirket çıkması da çok fazla vardır. Dikkat edin. bir dört turboyu alırsanız genelde şahıs kullanmıştır. Bu otomobilde subap problemi yaşanabiliyor. Bununla birlikte egzoz ve sensör sorunları olabiliyor. Bunlara dikkat ederek almanızda fayda var. Zaten bu otomobillerin videolarında detaylıca anlattım ben kronik problemlerini. Videolarını izleyerek oradan tüm detaylara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu otomobilde buradaki fiyat performans arabasıdır. Yol tutuşu muazzamdır. bir dört turbonun kronik sorunları olsa da performansı gayet güzeldir. Ve bir de hem dizelinde hem benzinlisinde altı ileri tork konvertörlü şanzıman gelir. Bu da sorunsuz güzel bir şanzımandır. Küçük otomatik isteyenler için iki bin on altı model civarında Corsa E satın alınabilir. Bu arabayı genel olarak ben çok beğenmem. Corsa serilerinde mesela son üretilen F çok güzel bir araba. Ama bir önceki nesli o kadar beğenmiyorum. D'yi de daha çok beğeniyorum. Ama yeni iki bin on altı model civarında bir Corsa E bir dört otomatik tork konvertörlü şanzımanıyla alınır. Memnun eder mi? Şehir içinde gayet memnun eder. Şehir dışında da çok uzak olmayan mesafelerde yormadan götürür. Uzak olan yerlerde de motoru yeterli gelmez. Onun dışında uzun yolda da problemli bir araba değildir bu araba. Yine iki bin on altı model civarında Peugeot iki yüz sekiz bir iki PureTech, yani turbo benzinli yüz on beygirlik otomatik alınabilir. Şanzımanı yine tork konvertörlüdür ve bunun bir altı dizelinde satın alabilirsiniz. Manuel olur ama yakıtı ciddi manada azdır. Manuel sorun değilse dizel versiyonunda tavsiye ederim. Mümkünse makyajlı dizel otomatik bir Fluence tavsiye ederim. Ufak tefek sensör sorunları dışında motorda ciddi bir kronik problem yoktur. Şanzımanı çift kavramalı bir şanzımandır. Geçişleri gayet güzeldir. Bir D S G kadar hızlı olmasa da konforludur.
Yakıt tüketimi muazzam iyidir. Yol tutuşu yeterlidir ve çok geniş bir otomobildir. Fluence gerçekten uygun maliyetli otomobiller arasında kullanmasından keyif aldığım bir araba. Bu da birçok listede olan bir araba. Tam bir fiyat performans arabası. Bu arabayı da kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. iki bin on yedi model civarında eski kasa bir litre T S I bir Ibiza alabilirsiniz. Yeni bir otomobil olur küçük otomatikler arasında ve sizi memnun eder. Yakıt tüketimi de gayet yerindedir. Donanım olarak da gayet yeterli arabalar üretiyor Seat. O anlamda da bir problem yaşamazsınız bu otomobille. iki bin on beş iki bin on altı model civarında bir Skoda Fabia bir iki turbo almanız mümkün. yüz on beygirlik bir bir iki turbo motorla gelir. Bu motorun yalancı hararet ve birkaç sensör problemi dışında ciddi sorunu yoktur. Tavsiye ederim. yedi ileri D S G şanzımanla almanız mümkün, tıpkı Ibiza'daki gibi. Bu yedi ileri D S G şanzıman oldukça keyifli bir şanzımandır. Karma problemi yaşayabilirsiniz ama onun dışında dediğim gibi ciddi bir sorun olmaz. Rahatlıkla binebileceğiniz yeni, turbolu, verimli motora sahip bir otomobildir. Yani atmosferikleri tüpte binmeyecekseniz bunları alın. Ama ya ben tüpte binerim diyorsanız, daha sorunsuz olsun diyorsanız atmosferik alın ama tüpte binin. Boşa o kadar yakıt parası vermenize gerek yok. Çünkü o motorlar artık verimsiz oldu. iki bin on dört model civarında bir otuz üç manuel veya bir dört dizel Toyota Corolla almanız mümkün. Bu otomobil oldukça konforlu bir otomobil. Bende de bir altı otomatiği vardı. Dizel otomatik de satın alabiliyorsunuz. Dizel otomatikleri robotize bir şanzımanla gelir. Benzinli otomatikleri bir otuz üçte yok ama bir altıda var. C V T şanzımanla gelir. bir altı benzinli otomatikler biraz daha pahalı, yüksek kilometreli veya biraz yıpratılmış alabiliyorsunuz ama ciddi sorunsuz ve geniş bir arabadır. Aile kullanımına ciddi tavsiye ederim. Donanımı da yılına göre gayet iyidir. Mesela premium donanımlı bir araba alırsanız ön park sensörü, kendi kendine park etme, yarı deri koltuk, far yıkama gibi detaylar içerir bu otomobil. Bu donanımları gayet iyidir. iki bin on üç on dört model civarında bir dört T S I otomatik şanzımanlı, çift kavramalı D S G şanzımanlı bir Volkswagen Jetta bu paralara alınabiliyor. Jetta'ların bu yıllarda üretilen dizellerinde kronik problemler biraz fazla fakat benzinli versiyonlarının kronikleri biraz daha az. Bu otomobilde yaşayacağınız ekseri problem D S G problemi. Bunun dışında bir de klima kompresörü çok arızalanır. Tabii bu arızayı yaşamayanlar da var. Muhtemelen seri seri değişiyordur. Zaten otomobil sektöründe genelde öyle olur. Ama genel kontrollerle alabileceğiniz güzel bir arabadır. Jetta'nın devamı gelmediği için ilerleyen dönemlerde katma değeri biraz düşebilir. Fakat şu anda zaten sunduklarına göre makul bir fiyata satılıyor bu otomobil. Makul alır, makul satarsınız. Gelelim ticariye. Ticaride bir altı dizel Doblo alırdım ben bu paraya. Doblo'nun bir üç dizelini pek sevmem. Performansı zayıftır, yakıt tüketimi yüksektir. Yani bir altı ile aynıdır, öyle yüksektir. bir altı dizeli de az yakmaz ama en azından performansı güzel olan bir arabadır. O yüzden bu arabanın bir altı dizelini tavsiye ederim. sıfır kilometre dolu dolu bir üç dizel bir Fiorino alabiliyorsunuz. iki bin yirmi iki yirmi üç.
Sıfır sayılır benim için. Bunun bir dört benzinlileri de satılıyor. Biz de videosunu yapmıştık. <clears throat> Yeterli ama ben özellikle bir üç dizel doksan beş beygirlik versiyonu tercih ederdim. Ford Courier bir altı dizel alabiliyorsunuz. Biraz kilometreli oluyor ama uzun yolda da kullanabileceğiniz, şehir içinde de kullanımı oldukça basit olan bir araba. Citroen Berlingo veya Rifter'ın yeni neslinin, yani en son üretilen neslinin bir altı dizel manuellerini alabiliyorum. Yakıt tüketimi oldukça güzel. Çok güçlü değil ama gayet yeterli. Torku yeter. Bu otomobillerde güncelde alabileceğiniz güzel otomobiller. Ticari ama en azından güncel diyebiliriz ve modeli yüksek diyebiliriz. iki bin yirmi iki model Renault Express Kombi alınabiliyor. bir beş dizel manuel. Bu otomobilde sıfır ve sıfıra yakınlar arasında tavsiye edeceğim bir otomobil olur. iki bin on yedi model civarında bir litre T S I. Bunu düşük kilometrede bulabiliyorsunuz veya bir altı dizel bir Caddy alınabiliyor. Yanlış duymadınız, Caddy'nin bir litre T S I versiyonu da var. bir litre T S I çok sorunlu bir motor değil. O yüzden çokça tercih edilir. bir litre T S I Caddy'yi de tavsiye ederim. Bu serilerde tabii çok itirazlı oluyor. Bu arabayı niye söylemedin, şu arabayı niye söylemedin diye. Bu benim şahsi listem. Sizin de mantıklı bulduğunuz otomobiller varsa kavga etmemize gerek yok. Yorumlara belirtebilirsiniz. İzleyiciler için güzel, faydalı bir yorum yapmış olursunuz böylelikle. Ama ben olsaydım listemi bu şekilde kurardım ve bu otomobillerden bir tanesini tercih ederdim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı şu güneşli saatlerde unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.